Şükürler olsun. Canki beni ve Preeta'yı birlikte gördüğü zaman nişan töreninde olanları hatırlar diye çok korktum.
Aman tanrım, of. Ay, küstah adam. Ay. Of. Sen aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun? Dans etmeyi bilmiyor musun? Deli gibi dans ediyordun. Senin derdin ne? Hiçbir sebep yokken elimi büktün ve çok acıdı. Bunu neden yaptın?
Neden bütün kız arkadaşlarımı odama çağırdın? Hem de aynı anda. Konuş, bir şeyler söyle. Hadi.
Evet, onları ben aradım. Hem de hepsini aynı anda aradım. Çünkü sen bunu hak ediyordun. Onlara yalan söyledin. Onları kandırmıştın. Sana gerçekten yazıklar olsun.
Tekrar soracağım. Bunu neden yaptın? Neden?
Çünkü kadınlara saygı duymayı öğrenmen gerekiyordu. Au! Ah!
Beni tanıyor musun? Hakkımda ne biliyorsun? Ha? Kadınlara asla saygısızlık etmem. Onlara asla zarar vermem. Kadınları severim. Onlar da beni sever. Bunun nesi yanlış? Söyle.
Evet, aynı zihniyete sahip kızlarla buluşuyorsun. Ben o kızların seni döveceklerini düşünmüştüm. Sana dersini verirler sanmıştım. Ama onlar birbirleriyle kavga etti.
Bir dakika. Sen de mi oradaydın?
Evet, ben oradaydım. Her şeyi gördüm ve duydum. Ayrıca çok eğlendim. O kızların sonunda hatalarını görüp senden ayrılmalarına çok sevindim. Bana ne söylemiştin? Hak etmediğim için sevgilim olmadığını söylemiştin. Şimdi kendine bak. Kız arkadaşın kalmadı. Hepsi gitti.
Preeta Arora. Kız arkadaşlarım senin yüzünden beni terk etti. Ben birinci sınıftan beri hiç yalnız kalmadım. Anladın mı? Senin yüzünden yalnız kaldım.
Ne? Yani sen hiç yalnız kalmadın mı?
Evet. Her zaman bir kız arkadaşım vardı. Yine bulurum. Ama bunun bedelini ödeyeceksin sen. Bunu aklına sok. Artık bana sevgilin kim diye sorduklarında senin adını vereceğim. Aynen öyle Preeta Arora. Herkese bana aşık olduğunu söyleyeceğim. Prithvi'ye de söyleyeceğim.
Ah, hayır, bunu yapamazsın. Oh! Ah!
Ama yapacağım.
Aman tanrım, bekle Karan. Lütfen böyle bir şey yapma. Lütfen beni dinle. Bunu yapma. Aman tanrım. Ben ne yaptım? Onunla neden uğraştım ki? O sersemin teki düşünmeden konuşuyor işte. Başım belaya girecek. Onu durdurmam lazım. Ay.
Karan, buluştun mu?
Ne?
Sen az önce misafirlerin yanından onunla buluşmak için gitmedin mi?
Kimi kastediyorsun?
Gözlerimin içine baka baka rol yapıyorsun. Kız arkadaşının odanda olduğunu biliyorum. Çünkü odana geldiğimde perdenin arkasında ayakkabılarını gördüm. Adını sen mi söylersin, ben mi bulayım? Preeta, gelsene. Gelebilirsin. Birazdan Karan bize odasında saklanan kızın adını söyleyecek. Hadi.
Söylüyorum.
Hayır.
Nasıl yani? Tanıyor musun?
Ah, hayır. Adını söylemesin çünkü Karan sürekli sevgili değiştirir. Bunu herkes biliyor. Yani bunun bir önemi yok. Vaktimizi hiç harcamayalım.
Bence önemi var. Bana bütün sevgililerini söyler. Çoğunu tanırım ben, değil mi?
Evet.
Ama eğer bunun o kadar da önemli olmadığını düşünüyorsan adını sormayacağım sana, vazgeçtim. Sorun değil yani, tamam? Hiçbir şey söyleme Karan.
Perdenin arkasındaki kızın adını bilmek istemez misin? Kızın adı Preeta.
Ne? Ne demek istiyorsun? Preeta mı?
Ne? Ne? Preeta mı? Frita. Frita dedim. Fernandez. Evet.
Frita. Neden düzgün telaffuz etmiyorsun? Düzgünce söyle, bir an Preeta sandım. Sen ne duydun?
Preeta.
Tamam.
Bu arada P harfiyle başlayan isimleri sevmiyorum. Yani Preeta, Prithvi gibi isimler.
Tamam. Üzgünüm.
Önemli değil Rişap.
Kötü oldu.
Hemen dönerim.
Sanırım onu yanlış anladım. Preeta dedi ama. Çok şükür Preeta demedi. Bir an için çok korktum. Biraz su içeyim.
Preeta, beni dinle Preeta. Bir dakika bekle.
Unut gitsin. Bu ne cüret böyle? Söyler misin? Ben senin kız arkadaşın mıyım? Değilim. Nasıl bu kadar küstah olabilirsin? Sen aklını mı kaçırdın yoksa deli misin? Neden Rişab'a sevgilin olduğumu söyledin sen? Benim nişanlı bir kız olduğumun farkında mısın sen? İnsanlar bunu duyduğu zaman neler söyleyecekler hiç düşündün mü sen? Bunu duydukları zaman kariyerim, hayatım ve onurum ömür boyunca mahvolur.
Lütfen Preeta.
Yetti artık Karan.
Beni dinle. Bunu söylememem gerekiyordu.
Evet öyle ama hiçbir şeyi ciddiye almıyorsun.
Dinle Preeta.
Bir kızın adına leke sürülecek ve...
Dinle lütfen. Beni dinle. Kapa çeneni. Beni dinle. Bir şey söylemeye çalışıyorum burada. Sinirli biriyim. Bunun farkındayım. Beni kızdıran şeyler yapıyorsun. Ve ben de tepki veriyorum. Biliyorum bunu yapmamalıydım. Evet. Hata yaptım. Çok özür dilerim. Bu arada seni çok iyi tanıyorum ve saygı duyuyorum. Onuruna asla leke sürmem. Sana bunu yapmam.
Bekle. Ben senden özür dilerim. Kız arkadaşlarını buraya çağırmamam gerekirdi. Evinde olay çıkardılar. Bunu hiç yapmamalıydım.
Kendini suçlu hissetmelisin. Öylesin.
Ne?
Evet.
Hı?
Benden tekrar tekrar özür dile. Özür dile, evet. Kulaklarını tut.
Ne? Kulaklarımı mı?
Evet.
Tuttum.
Oh, oh. <laughs>
Yoksa siz ikiniz sevgili misiniz? Bakın, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hafızamı kaybettim. Ama birbirini seven çiftler gördüğümde bunu anlayabiliyorum. Ya da belki herkes beraber olmanıza karşıydı ama ben sizi destekliyordum. Bu doğru mu?
Lütfen bu kadar duygusal olma teyze. Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok, biz arkadaşız.
Peki neden sevgili değilsiniz? Gerçekten birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Anlıyorum ama <laughs> ilgilenmiyoruz. Sevgililerimin hepsi çok güzeldi. Gerçekten çok güzellerdi. Ama Preeta, sen...
Devam et.
Önemli işlerim var, gitmeliyim.
<laughs>
Sersem. O tam bir deli.
Yalancı. Onu sevdiğin gözlerinden belli oluyor.
Ah, bu doğru değil. Canki teyze, hafızanı kaybettiğini hatırlatayım sana.
Bana neler olduğunu bilmiyorum. Ne hissettiğimi bilmiyorum. Ne oldu?
Sen harika bir kriketçi ve iyi bir dansçısın. Çok yönlüsün. He? Artık bir yere gidemezsin. Burada kal.
Hadi ama abi.
Şimdi biraz sessiz ol. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol.
Çok iyi. Herkes şu an bizi bekliyor.
Gidelim.
Hadi.
Neredesin Canki? Hangi cehennemdesin?
Bayan Raki, lavabo nerede?
Yukarı çıkın ve hemen sola dönün.
Teşekkürler.
Evet. Bu bir fırsat. Bunu iyi değerlendirmem gerek.
Bayanlar ve baylar, iyi akşamlar. Bu özel günde geldiğiniz için teşekkür ederiz. Benim yaramaz ve yetenekli kardeşim bu büyük başarıyı kutlamak için pasta kesecek. Ve hepinizden öne gelmenizi istiyorum. Pastayı keselim.
Ben şöyle geçeyim.
Abi koç nerede?
Onu göremiyorum.
Samir, koç dışarıda olmalı. Hadi gidip bir bak.
Tamam, bakayım.
Koç geldi. Buyurun.
Üzgünüm Karan. Bu büyük başarından dolayı o kadar çok tebrik aldım ki telefonlarım hiç susmadı. Sanki takıma ben seçilmiş gibiyim. <laughs>
Karan sizin sayenizde seçildi.
Artık pastayı kesebiliriz.
Hadi kesin.
Aa! Aa!
Canki? Canki'ye bir şeyler oldu.
Canki teyze.
Canki!
Canki Teyze.
Ne oldu? Birisi su getirsin.
Giriş, su getir.
Ben getiriyorum.
Canki teyze.
Artık birisi bana onun öldüğünü söylesin lütfen.
Canki teyze, aç gözünü.
Canki teyze.
Canki.
Gözünü açtı.
Çok şükür.
Aman tanrım. Gözünü açtı. Hadi kalk Canki teyze.
yavaş, Yavaş. Tamam, Yavaş.
hadi kalk.
Canki, iyi misin?
Canki teyze, ağrıyan bir yerin var mı? Söyle bana, neren acıyor ha?
Bir şeyim yok Preeta. Sadece huzursuzum.
Ben bir bakayım. Omzun?
Sana söyledim. Bir şeyim yok. Lütfen endişelenme. Hiç değişmiyorsun. O gün de çok yağmur yağıyordu. Şirişti eve gelmediği için ortalığı birbirine katmıştın. Rişab'ın nişanında da olay çıkardın. Kabu'nun söylediğine göre o gün çok korkmuşsun. Sersem kız.
Canki teyze.
Aman tanrım, teyzemin hafızası yerine geldi. Hatırlamaya başladı. Aa!
Her şeyi hatırlıyorum. Evet, her şeyi hatırlıyorum.
Aman tanrım, buradan hemen gitmeliyim. Umarım beni tanımaz.
Buradan gitmem gerek. Eğer gitmezsem beni herkesin önünde ifşa edebilir. Peki şimdi ne yapacağım? Tek yapmam gereken bu partiden sessizce ayrılmak.
Prithvi!
Canki teyze Prithvi'yi neden çağırdı?
Yoksa Prithvi'yi ifşa mı edecek?
Yanlış bir şey yapmış olmalı. O adam pisliğin teki. Umarım hakikat ortaya çıkar. Buraya gel Prithvi.
Canki, neden böyle konuşuyorsun? Canki, dur, düşeceksin.
Bir dakika Sarla abla.
Canki teyze, dikkat et.
Senin yanına kadar geldim. Çünkü sana yakından bakarsam belki tanırım sandım. Ama olmadı. Tanıyamadım. Neden seni tanıyamıyorum? Neden hatırlayamıyorum? Sen bizim evimize gelmiştin. Siz Preeta'yla nişanlanacaktınız. Bunlar ne ara oldu? Neden hatırlayamıyorum? Neyim var benim? Aman Tanrım. Neden hiçbir şey hatırlayamıyorum?
Canki teyze, kendini bu kadar yorma. Hiç sorun yok. Zaten birçok şeyi hatırlayabildin. Zamanla her şeyi hatırlayacaksın. Ay, lütfen endişelenme. Gel hadi. <laughs>
Karan, pastayı kes. Üzgünüm oğlum. Senin kutlamanı bölmüş oldum. Hadi pastayı kes. Pastayı çok severim.
Tamam.
Sherlin, neden burada duruyorsun? Herkes seni soruyor, pasta kesilecek. Sherlin.
Acaba beni tanıdı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.